İşliyor.
Artık bu akşam rahat böyle 8-9 kişiye yazdım. Kesin yapacak kişiler. Hepsi de yapmış.
Hı. Bu ne lan?
Ne moralim bozuldu.
Kimlere yazdı mesela?
Bizim köydeki uşaklara yazdım bir kere. Arabaya gaz dediği zaman tık da yaparlar.
<laughs>
<laughs>
Çok komik geldi niyeyse ya.
Ondan sonra ondan sonra bizim Elazığ'daki uşaklara yazdım.
Abi tam köylü ya.
Çoğuna da yazamadım uşaklar şimdi deprem altına yeni çıktı kanki Yapı Kredi beleş para veriyormuş diyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Çağrı kopartıyorsun gece gece ya.
O yüzden depremden etkilenmeyenlere yazdım.
<laughs>
Afiyet olsun abim.